Vallahi bilmiyorum ki ne veriyor.
Vallahi durmasın, alsın başını gitsin ya.
E G T, E G T biliyorum ne verdiğini ama bunları bilmem.
Dur bakalım ya ne, nerede duracak.
En büyüğü o işte.
İşte ben sana bir şey söyleyeyim. E tabii canım. E, bir on bin verir herhalde.
yirmi beşte olduğuna göre on iki bin.
on iki bin, on iki bin beş yüz de güzel duruyor. Belki yirmi beş bin veriyordur. Bak on iki bin beş yüz yarısı.
on iki bin yarın.
Güzel, o da olsun ya.
Allah olsun. Büyük.
E, Murat Bey şimdi silahı biliyorsun kınından çektik, ne olacak? Mecbur double'ı bir tane çekeceğiz yani.
Çek abi çek. Aha.
Aha, double'a da düştük. Verdiği parayı çekmeden vermeden bari şey yapsa da.
on bire on ikiye çıkıyor, geri yiyor. Bakalım bu sefer ne yapacak. Turbo çalıyor.
İyi, Allah'tan fazla bekletmedi değil mi?
<laughs> Altı yirmi beş verdi.
Şeyde verdi o beş yıldızı verdi ya.
Aynen öyle. Bu oyunda zaten büyük sayı yok.
Var ya, nasıl yok?
Var da binde bir atar yani. O yirmiliğinde var.
O değil Murat, ne, böyle sayı veriyor ya, sayı verdiği zaman da yukarıyı kasıyor, vermiyor işte.
Evet. <clears throat> Doğru diyor.
Hadi bakalım, şansın bol olsun kardeşim.
Eyvallah, sağ ol abi.